Kimse yok. Sağanak yağmur var. Şarjörümüzü takalım. Duydun mu? Duydun mu kız? Bul bul bul, git şurada kuşlar. Yürü koş. Ah. Ulan be. Çekmeden silah hava çıkarsam böyle olur. Hiç, hiçbir şey göremedim ya. Attım ama. Attım ama hiç sıfır. Görüş. Düştü. Bul onu. Koş koş. İn dereye. Bak şuraya. Kızım yürü git bak şuralara. Gel. Ulan kaçan ikinci çulluk ya. Ya ama gerçi ikinci çulluk. Çulluktu. İneceğiz dereye yürü geri çık. Şurada menbaları. Çok güneş vuruyor ya. Burada görüş hiç yok. Mecburi dereye ineceğiz. Emniyet kapalı. İn aşağı. Aşağı. Gel gel buradan gel. Ah. Ah. Burayı keseriz. Derin. İki tane daha koyayım buna da. Ağzımız dolu olsun, atışa hazır olalım. Kuruluydu zaten. Emniyette mi? Emniyette. Şimdi şurada bir mera var. Normalde çalılık. Güzel bir yer. Burada oluyorlar. Ben de tabii level bir olduğum için avcılıkta bizim ne kaldırırsa biz onu vurmaya çalışıyoruz ama şöyle bir hileye başvuralım bakalım. Silahımızı bırakalım. Bu buğday benim tavuklardan aldım. Evet. Dönüşte buralara geleceğiz.
Bizim de av köpeği değil. Bekçi köpeği bir Rottweiler. Ama çulluk avı için çulluğu kaldırmak gerekiyor. Bizim de elimizde bu vardı. Evet. Bazen kaldırıyor oynarken ama vurmak da mesele. Zormuş av tahmin ettiğim. Atıcılıktan çok daha zor. Gel. Biz geçen geldik. Sağ olsun iki tane kuş kaldırdı ama görüp denk getirip de vuramadık biz tabi. Silahımızı emniyetten açalım. Serin serin gidelim ah. Bak gelen tipe bak. Doğan. Bir bok yok. Var da ben göremiyorum. Hani neredeler? Ha? Sıfır bir şey bulduk. Kendi battı. Bakayım ağzına. Niye bu şey bu sefer bir şey bulamadın? Karga var. Kara tavuk çok var ya. Ha küçük. Gel gel. Karşıya çık lan. Ulan ulan lan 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 lan. İnşallah kaymayız da. Tiken miken ne ararsan var. Nereye çıkacağız? Şunları boşaltalım. Şunu cebe atalım.